Öncelikle def çalacağız. Bol bol. Şimdi kollarımızı böyle kapatıp açıyoruz. Bunu yaparken hayal gücümüzü güçlendiriyoruz aslında. Gözünüze kapalı bunu yapabilirsiniz. Bakmanıza gerek yok. Sadece dinleyin yeterlidir. Biraz tempo veriyoruz. Bu hareketler çalmadan önce ve çaldığınız bittikten sonra bunları yapın. Kaslarınızı atıyorum orada çok baskı gördüğü zaman toparlıyor, yeniliyor. Ayaklarımızı alt üst yaptığımız zaman murgul, murgalarımızı zarar verebiliyoruz bu pozisyona. O yüzden sağlıklı bir şekilde ayaklarımızı serbest üst üste koymuyoruz. Beden dik ama serbest bırakmış oluruz tüm kaslarımız. Sonra defa tutmuş oluruz. üç, dört. üç, dört. Birbirinize dinleyin. üç, dört. üç, dört.
Son, iki, üç, dört. Mesela diyelim ki dum vuruşunu icra edeceğim ya. İndirirken dum diyorum, kaldırırken boşa çıkıyor. Boş zamanı var dörtlüğün. Toplamda iki alkış alıyor aslında. Anlatabildim mi? Son, iki, üç, dört. Dum, S, S, S. Dum, S, S, S. Harikasınız. S, dum, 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 dum.
Yara bantsız denesen daha biraz acısa daha iyi olur ama.
Nasıl bağlasın daha?
Evet. Bak benim patlamak üzere. Onu bekliyorum patlamasını.
Hatırladı.
Ha? İşte biraz daha böyle dayanabilir misin? Yoksa ya çok canın yanıyorsa artık şey yap.
Derinin kalınlaşması için.
Çok güzel. Şimdi sadece ton başlıyoruz. Metronoma böyle yavaştan hızlanıyoruz. Parmak hiçbir değeri yok. Parmakın kendi başına başka teknikleri var.
Aşağı yukarı burası tamam. Çok ufak tefek.
Aslında bu budur. Yani kaç tane vuruşa dengeliyor böyle görebiliriz. Hazır. Bu ders güzel geçti. Şarkı eşlik etmeyi gördük. Onu nasıl yaparız, tempoyu nasıl tutarız, hangi kalıpları çalıyoruz. Bir eserin kaç kaç olduğunu çıkartmaya çalıştık. Ritmim kaç kaç oldu? Dört dört. Ee, biraz üç grupa karıştırdığımız için herkes kendine göre bir eşlik etmeye çalıştı. Bence başarılıydı. Kalıbımız iki dörttü ama asıl dört dörttü. Evet, o da artık bıktı bizden.
O da evet öyle dedi.
<laughs> Aa, yeter.
<laughs> Evet Sami Hocam.
E, serbestsiniz saat sekiz.
Yarimin saçı meyde, meyde ya meyde, meyde saçlı yar Gayde, gayde ya gayde. Bir elimden içtim dolu, bir elimden içtim dolu. Öğrendim erkanı yolu, emniyetle mümin kulu. Evvel Allah, ahir Allah, dönemem estağfirullah. Deldeyem Allah eyvallah, imanım ementu billah.
İkinci günümüz bugün. E, ritimlerimiz, çalışmalarımız ve e, birlikte işe geliştirmeye devam ediyor. E, ve çok keyifli gidiyor. Ben şahsen çok mutluyum. Sanırım herkes de aynı şey, çünkü onu yüzlerden görüyorum. E, her gün geliştirdiğimizi görüyoruz. Öğrencilerimize geliştirdiği e, o ritimleri geliştirirken biz daha mutlu oluruz. Üç hoca, ben, Halil Miro. Umarım ki yarın da çok daha güzel şeyler çıkartırız. Ve e, yarın da son günümüz olacak. Son, iki, üç, dört, beş, üç, dört. Yani burada işimiz grup hareketidir. Tek hareketi değil. Yani ben de sizle uyum sağlamam gerek. Siz de benimle uyum sağlamanız gerek. Tek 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 tek. Heh, hazır. Son, iki, üç, dört.
Bu dere akar gider narino, oy oy, taşları yıkar gider narino, taşları yıkar gider narino. Eman eman noşu halo, eman eman noşu halo, noşu halo.
Bu dünya bir pencere, bu dünya bir pencere. Her gelen bakar gider, ay güzel, her gelen bakar gider.
iki, üç, dört. Ta ta es es. Aferin. Tekrar merhabalar. Ee, bugün üçüncü günümüz ve son günümüz kampta. İki gün e, çok harika çalıştı. Bugün de çalışmalar devam ediyor. Ee, ve e, bu akşam Ahura Ritim Topluluğu'nun da konseri, dün de Neva Penga, bir önceki gün de Zahra'nın konseriydi. Ee, kampta e, başladığımız zaman e, mutfağın arka kısmı, yani bu işin arka kısmı çok emek veren dostlarımız var. Bazı zamanlar emekler görmezden gelebiliriz ya da görmeyebiliriz ama bir sürü emek var. Aynı zamanda e, benim kendi ekibimde sonsuz teşekkür ediyorum. E, Memo Nihat Şan, e, eşi sevgili eşim Ruhat Hüseyini ve eğitmenlerimiz yanımda olan Halil İbrahim Şan ve Mirkelam Özer'e çok teşekkür ediyorum ve sevgili Eren'e de teşekkür ediyorum. Ve tüm katılanlar, e, kamera ekipman dostlarımız, sesle ilgilen sevgili Kubilay ve e, sanatçılarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. E, iki birlikte bu günleri paylaştık ve umarım ki daha güzel günlere birlikte paylaşırız. Hoşça kalın.